İşte belgelerim.
Okay.
Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel. Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var.
Okay.
Teşekkürler. Hmm. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor. Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor. Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil. Vay canına. Sonunda. Bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi. Of ya, bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı. Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Başlığınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı. Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi, şimdi sanırım buldum. İşte geldi. Vay canına, teşekkürler. Göreceğiz, sorun yok, hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek. Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim? O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım. Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum. Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var?
Oh my God.
Hapçi. Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Pekala. Yakaladılar. Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin. Pekala, çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim? Taramayı geçtikten hemen sonra. Hmm. Temiz görünüyor.
Okay.
Tamam, içeri geç. Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Aa, tamam, fark etmediler.
Awesome!
Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin.
Hello!
Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla, hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var.
What?
Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Ay, görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Efendim, iyi misiniz? Ha, her şey yolunda, hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var? Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum.
Nope.
Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Aa, bakın orada ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Ah, kaçırdım.
Come on!
Merhaba, işte biletim. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum. Pitondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin. Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin, özür dilerim. Ay, işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor? Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton. Şu sevimli kızlı kediyi görüyor musunuz? Tabii, o ne kadar tatlı. Onun en güzel resmini çizen arkadaş onu alacak. Yerinizde olsam acele ederdim. Çünkü şu tatlı şeyi hemen almak isterdim. Ee, tamam, ne yapsam acaba? Doğru. Daha önce hiç sıvı şekerle çizmemiştim. Umarım başarabilirim. Evet, şekerle çizmek çok zor. Ama sanırım bunu başarıyorum. <laughs> Evet, aynen başarıyorsun. Ama hayır, en güzel şeyi ben yapacağım. Ama önce biraz tadına bakacağım. Çok lezzetli. Evet, ekşi ama yine de güzel. Daha fazla istiyorum. Hmm. Tüm şekeri böyle yiyeceksin. Gerçi o gerçekten ekşi. Ama ben yemeyeceğim. Çünkü onunla güzel bir resim yapacağım. Ne? Bu böyle çizilemez. Hı, aynen sen öyle düşün. Baksana, bu yazıdan güzel ve tatlı bir kedicik çizdim. Vay canına, böyle bir şey mümkün olduğunu bilmiyordum. Çocuklar, bazılarınız çok şanslı olacak. Zaman doldu ve bu kediciyi kim alacak? Hadi görelim. E, nasıl şaheserim? Ah, bakma buna, korkunç bir şey. Ya hayır. Peki benimki? Tamamen farklı bir konu. Hiçbir şey yok orada, şaka mı yapıyorsun? Ah, işte bu kedicik. Nasıl? Böyle bir arkadaş ister misin? Aa, evet, bu bebeği bana mı veriyorsunuz? Teşekkürler. Ne kadar havalı bir şey. Onu tüm gün böyle saklamak isterim elimde. Eminim şimdi beni çok sevecek. Oy, ne kadar havalı senin tatlı şey. Hayır, verin bana.
Çocuklar, bu sefer içinizden birine bu pahalı bir hediye vereceğiz. Yeni bir iPhone. İşte kutunun içinde. Acele edin, zaman başladı. Yeni bir iPhone çok iyi olur. Ve ilginç bir çizim yöntemi görüyorum. Görünüşe göre bu tekniğe grileştirme deniyor. Ben küçükken daha önce böyle resim yapmıştım. Ama bu çok uzun zaman önceydi. Hmm, hayal kırıldı. Şimdi ne yapacağım? Başka bir şey düşünmeliyiz. Tabii ya. Belki cebimde uygun bir şeyler vardır. Evet, bazen ceplerimi temizlemem gerekiyor. Neyse, bu ne ya? Çöp hepsi. Vay canına, işte bu tam gereken bozuk para. Hmm, evet, iyi yapıyor. İyi iş çıkarıyorum. Güzel olması gerekiyor. Tadam, her şey hazır. Jill, sen neye bakıyorsun? İşini yap. Tamamdır. Ben mükemmel resim yapıyorum. Neden bunu bir iğneyle yapmaya çalışıyorum? Tamamdır, hazır. Neredeyse tam olarak aynısı.
Okay.
Aslında ilk bakışta göründüğü kadar kolay iş değil. Evet, itiraf etmeliyim ki normal bir şey çizemedim. Ama bu şekilde saçma sapan şeyler oluyor ya.
Uh-oh.
Ee, saçmalık ya da saçmalık değil ama zaman bitti. Önemli değil. Şimdi göstermelisiniz.
Okay.
Tamamdır, böyle bir şey yaptım. Anne, üzgünüm ama bu gerçekten kötü bir şey. <laughs> Evet, aynen. Şimdi durumu biraz düzeltelim. Ve değiştirdik. Hadi bakalım. Baksanıza nasıl? Hmm, fena değil. Çok iyi bence. Sende ne var? E, tamam, benimkine baksanıza. Nasıl olmuş? Hmm, yeterince uğraşmamışsın. Jill'inki daha iyi. Ne? Hayır, daha mı iyi? Değiştirmiş. Böyle bir şey olmamalı. Ha, aynen olmamalı. Ama şimdi yeni iPhone'um var. Bence her şey çok adil. Acaba rengi nasıl? Ne? iPhone mu? Bu iPhone nerede?
What's the matter with
Ya saçmalıyorsunuz, bu ne? Ha, senin hak ettiğin de bu.
Really?
Bu sefer içinizden birine bu kocaman bebeği vereceğim. Ne? Oyuncak bebek mi? Aslında bu sıradan bir oyuncak değil. Bu güzel lezzetli pasta. Hadi zaman başlıyor. Daha önce hiç sakız ile resim yapmadım. Çok garip bir yol. Ama çok lezzetli sakız. Onun tadını çıkarabilirim. Hmm, mükemmel bir şey.
Ah evet. Sakızların tadını çıkarmak gerçekten çok iyi bir şey. Ama tabii ki resmi de unutmamalıyız. Hmm, galiba böyle yapabilirim.
Okay.
Aa, evet, çok lezzetli sakız.
What?
Hmm, ama ne? Çiğnenmiş sakız kullanarak çok çeşitli desenler ayrı edebilirim. Ayrıca bu sevimli bebeğin çok güzel bir halinde yapabilirim. Vay canına. Anne'in gerçekten çok iyi işi var. Ee, siz ne düşünmüştünüz? Aa, hayır. Yapıştı gözlüklerim. Ne yapacağım şimdi? Ya benim suçum neydi? Bir şey göremiyorum şimdi. Of ya, gülmeyin bana. Çok üzüldüm. Çocuklar, zaman doldu. Hadi resimleri gösterin. İşte bakın, çok uğraştım gerçekten. Hmm, aslında hayır, uğraşmışsın. Berbat bir resim olmuş. Jill, sen göster. İşte bu nasıl? Yani fena değil ama sıkıcı. Ted, sende ne var? İşte böyle. Kesinlikle hiçbir işe yaramaz. Aynen, hiç güzel değil. Ama en iyi resim mükemmel ve bende tam öyle mi? Evet, aynen. Herkesin içinden seninki en iyisi. Al bakalım. Yaşasın, sonunda kazandım. Tadına bakmak istiyorum. Tam da acıkmıştım. Hmm, leziz. Evet, aynen. Ama biz senin arkadaşınız. Hadi paylaş bizimle. Aa, Ted uyan. Geliyor. Bu turda biriniz çok farklı makyajlarla bir çantaya sahip olacak. Vay canına. Yine kızlar için bir hediye. Çantayı almak ister misiniz? O zaman çizin. Evet, işte bu. Ben kesinlikle kazanmalıyım. Ne? Makyajı çok seviyorum ve o benim olmalı. Tabii ya, çizim yapmak için orijinal bir yol buldum. Öncelikle boya kalemlerini rendeden geçireceğim. O zaman birkaç tane renkli bir tozlarım olacak. Bundan sonra onu çantanın taslağına yayıp boyayacağım.
Bence bu harika bir resim olacak. Ve tabii ki hepsi bu kadar değil. Rendelenmiş tebeşir aynı bırakılmaz. Şimdi üzerine ütü koyacağım. Ne? Çok iyi bir fikir. Ama ben de bir şeyler düşündüm.
Oh my God.
Aa, evet, böyle kıracağım ve sonra suya atacağım. Ve onlar onun içinde eriyecek. İşte bu. Ve böylece boyamak çok kolay olacak. Şuna baksanıza. Bence çok güzel çıkıyor. Oh, en iyi senin yüzünden dikkatimi dağıttım ve her şeyi yaktım. Nesne mahvoldu. Yandın mı? Öyleyse şimdi çanta kesinlikle benim olacak. Aa! Hayır. Şimdi ne yapacağız? Makyaj aletlerini almak istiyordum ama. Tamam. Kim makyaj aletlerini almak istiyor? Önce eserlerinizi gösterin. Ee, bu leke de nedir Jill? Hayır, çantayı alamazsın.
You.
Oo Annie, en azından biraz uğraşabilirdin. Çizimi neden bu kadar kötü yaptın? Aa Ted, bravo sana. Hepsinden en güzel resmi sen yapmışsın. Tebrikler. Şimdi makyaj seti senin. Ne, benim mi? Ama ben bilerek yapmadım. Bahane, sen kazanıyorsun. Aman tanrım, şununla ne yapacağım? Belki bana makyaj yapabilirsin.
Hey.
Hayır, ona değil, bana yap. Hmm, tabii. Benim bir fikrim var. Kızlar, hazır olun. Şimdi sizi gerçek kızlar yapacağım. Çok güzel olacaksınız. Yüzde yüz. Tadam. He, çok güzel. Kendinizi tanıyamayacaksınız. <laughs> Kendini görmeliydin. Aman tanrım, bu ne? Palyaçoya benziyorum. Ne? Ben nasılım o zaman? Ay korkunç. Ne yaptın sen? Ha, neden hemen küstünüz? Çok komiksiniz.